Yepyeni bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Clint ile birlikteyiz. Bu sefer tabi her zaman alışkın olduğumuz gibi ormana gitmiyoruz. Gold Lane takılacağız. Gold Lane 1 Clint oynayacağız. Clint şu an bence metanın en iyi ADC'lerinden bir tanesi. Brody falan çok tercih ediyorlar ama Clint de boş geçilmemesi gereken karakterlerden bir tanesi. Çünkü 2-3 iteme çok rahat bir şekilde tekleyebiliyor karşısındakini ve ilk yeteneği gerçekten fazla abartılmış bir karakter. Güzel bir like bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Video saati biraz gecikti arkadaşlar. Çünkü internetim yoktu 2-3 gündür. Yani hiç verimli değildi. Video yüklemek 7-8 saat 10 saati falan alıyordu. İnternetim çok kötüydü. Bugün düzeldi. Cuma günü akşamına atacağız bu videoyu. Tabi video çektiğimiz saat daha 6. Daha bunu renderlayacağız, YouTube'a yükleyeceğiz falan derken bugünlük video birazcık gecikti.
Ona
Bundan sonra daha temkinli olacağız. Şimdi abi biz ilk olarak Bitmeyen Savaşı tercih edelim. Şöyle. Bitmeyen Savaş'ın hatta en önemlisi şunu almam gerekiyor benim. Artı 5 mana yenilemeyi alıp devam edeceğiz ama şimdilik savunmaya devam. Hatta şöyle yapabiliriz. Şöyle 2 mana yenileme alalım. Başta manamız problem yaşamayalım manadan. Evet, şu an karşımızda dünyanın en iyi ADC'si Lesley var. <laughs> Dünyanın en iyi ADC'si Lesley. Yalnız bizi var ya döver he. Şaka maka yapıyoruz ama.
o Tig'in ismi ne lan öyle?
Odiçiki dikudiki. Gel buraya. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Daha o red alacak, yukarı tak çıkacak falan. Bir şuraları alalım en iyisi. Lan.
Pasifte kaldı.
Vallahi Lesley git gel iki tane vursa alır. Şu an alır bak. Dünyanın en iyi ADC'si dedik, dalga geçtik, alır. <laughs> Dur şurayı alayım en azından. Tamam. Bekle hemen bir base atıp geliyorum.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama.
Şu an bak vurdun Leslie.
Birazdan tecavüz edeceğim ona ben.
Geldim geldim geldim. Bekle ben şimdi onun babaannesini kaçıracağım. Atlamasaydın lan, beni bekleseydin.
Yo yo, skill'lerini attırdım. Flash'ı yok.
Gördüm.
Flash'ı da yok. Bir dahakine GG.
Geldim.
Adalet birliğin temelidir. Tekrar etmemi ister misin?
Ne haber lan Tigo? Çık oradan. Aa öldüm bak şu an. Roger burada. Of yamuldu.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir.
Lesley'miş o.
Bunun için onları suçlama.
Tamam şunu da ben alayım.
Adalet hepimizi kucak.
Kaçtım ben, canım çok az.
Gel lan buraya. Babaannenin emçüklerim ha, buraya gel. Ben alırım kanka bunları. 4 oldum zaten. Daha fazla hasar vuruyorum artık. Öyle artistik yapmayacaklar. Öyle her gördüğü yerde saldırmayacak. Aklını alırım onun.
Can çekme rolüne girdin ya, o yüzden canım doldu.
Evet. Kanka aldığım her kill benim her yararıma yani.
Kagura yok. Kagura yok.
Sıkıntı yok, fiskem var.
O 4 olacağım şimdi.
Tamam gel.
Tig olmuş 4.
Hepinizi kucaklayacağım.
Ya, yanda yanda bak.
Roger burada. Roger burada.
Nerede?
Burada.
Solda mı?
Çalıda.
Orada değil. Çıkmış oradan.
Gitmiş mi de?
Oğlum bu az önce ulti atmadı mı?
Bayağı oldu ya.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Sağda kesin tik.
Ya ben ona zıplayıp duvara vurdum mu bitti ya.
Çakal.
Çölde yoluna çıkan
Oo.
Oo güzel.
Ben öldüm. Tig de oradaymış ya.
Aldım onu, aldım onu.
O da öldü.
Çok iyi. Sıkıntı yok kanka, sen öldün ama bize çok büyük şeyler kazandırdın.
Güzel abi. 1'e 2 ya.
Her türlü daha karlıyız şu an. Şimdi gelelim abi hız ayakkabısına. Şu hız ayakkabısını bir alalım. Burada pusudayım gene.
Ultim geliyor.
Sola doğru gitti o. Bak.
taklit et ziyaretçi.
Wow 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 wow. Roger da gelmiş, kaç.
Evet evet evet, o yüzden <laughs> gördüm direkt geri atladım. <laughs> Abi aslında bak.
4 kişiler.
Evet.
Kaç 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 kaç. Geri kaç.
Rast geldi.
Gelmesen gelmesen.
Bugün adaleti
Tamam. Lan bırak adamı.
Lan oğlum. Şurayı nasıl tutamadık ya? Allah'ın kafayı yiyeceğim ya.
Tutamazsın oğlum, Tig var.
Ya neyi tutamıyorsun kanka ya? Her türlü tutulur orası ya. Çok rahat tutulurdu var ya.
Kule vurmuyor mu? Ne yapıyor? Ben anlamıyorum ki ya.
Vuruyor da hepsi sırayla alıyor kanka şey.
Biz gitsek ölürüz abi.
<laughs> Ulti. Kule hasarını sırayla alıyorlar da bizimkiler gelmiyor abi, baksana. Yani Kamile gelmiş, Kamile. Ne oldu, bana mı vuracaksın?
Senin var ya birazdan babaanneni emçuk şov yapacağım. Şimdi bunları aldık abi. Hemen bir vahşi savaşçı çıkıyoruz. Güzel bir kulede biz kaptık.
Benim gibi bir silahşöre karşı koyabilir.
Hemen bundan sonra bir
Bunun için onları suçlama.
umutsuzluk patlatırız. Bizim ormancı kim? Malugard.
Yoluna çıkan yalnız bir adam.
Abi yok ya.
Ananı avradını cana bak. Kafayı yiyeceğim. Gus. Gus şu canlara bak Gus. Gus fıtık olursun Gus. Abi o Roger'ın can.
Benim gibi bir silahşöre bozkır karşı koyabilir.
O Kagura'nın can.
Bunun için onları suçlama.
Neyse ben biraz daha abi yardıran Z'yi daha fazla kasılmam lazım ki şunlara vurduğumda çökerteyim.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Daha baksana şuna bile yavaş yavaş vuruyorduk. Kanka Leslie oralarda bir yerde. Yukarı mı çıkmış? Çok güzel. Tut onu. Girdi, soktum içeri minyon. Gel gel gel. Topla gel, topla gel. Tamam. Gel geri. Mide doğru yönelelim. Mavileri çıkacak kanka. Onu çökelim.
Ya abi.
Ya o bana nasıl tutturdu o ikinci yeteneği hemen ya. Fiskenin olduğu yere. Kötü yakalandık kötü. Fiskenin olduğu yere tutturdu çakal. Tam denk geldi ya. Bilerek yapmadı da. Hadi Alucard hadi. Adam tesadüfen vurduğu hasara bak ya. Sizi bitireceğim oğlum, bekleyin lan.
Silahını at ve teslim ol.
Abi Zeskin Ghost'un Alucard'ın tanklaması lazım. Direkt seni çıkartıyorlar işte. Yoklar çünkü.
Alırım ya, bir şey değil. Şimdi ben şuradan bir umutsuzluk hemen.
Abi nereden görüyorsun sen beni? Oo.
İyi vurdum. Geri kaçtı.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Günü geliyor.
Çok iyi. Yukarı altta gitmemiz lazım. Bak günü acemice atladı öldü. <laughs> Dur şimdi abi. Şu itemi aldıktan sonra bir zırh delme patlatmam lazım acilinden.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama. Adaleti hisset.
Çok güzel. Nerede diğerleri acaba?
Adaleti hisset.
Kagumi hepsi burada. Tamam güzel. Bak beleşten bir kule daha kaybettiler.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Devam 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 yardık.
Açılın. Clint geldi.
Hop sürpriz.
Önüne atladı ama.
<laughs>
Şerifini dinle ufaklık.
Cana bak ya.
Ya şu kalan cana bak ya. Onu yapmaya çalıştım. Oraya kilitleyecektim onu da kilitleyemedim. Kilitledim de kaçtı ikinci yeteneğiyle.
Hepinizi kucaklayacağım.
Aldım abi inhibitörü. Ya hadi be, hadi be. Son anda tokatladı beni herif ya. Şu giden cana bak abi. Kafayı yiyeceğim. Olacak iş değil ya. Bir kill alıyoruz. Direkt çöküyorlar tepemize. Bittiniz oğlum siz. Maç bizim, rahat ol bizde. Şimdi bakalım. Güzel gold kasmışım. Hepsinden çok gold kasmışım. İşte şu Raptor palası var ya. Şu hasarı vermesine neden oluyor adamın. Ormancı nişancılar işte bu yüzden hep güçlü. Şu Raptor palası mahvediyor. Adam sadece tek itemle dövdü <laughs> beni şununla. Ama Kagura'ları 7 kill aldı. Kagura da camper.
Adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Çalılarda takılıyor. Dikkat et. Alacağız maçı. Şimdi bir zırh delmeyle hallederiz diye düşünüyorum. Çok iyi. Şimdi bakalım Kagura burada. Bu sefer ben onları önünü keseceğim.
Şerifini dinle ufaklık.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Ya abart, abart kardeşim, abart.
Silahşöre çok az kız karşı.
Ne güzel görüyorsun öyle.
Bunun için onları suçlama.
Ben de bu Kagura'dan şüphelendim. İğrençsin Kagura. Hemen abi Midas kılıcı.
Adaleti hisset. Adaleti hisset.
Takımın bir kule yıktı.
Üzerinde
Yok abi, nerede olursan ol o adam görüyor.
İyi vuruyor ya. Midas'ı almam lazım işte bunun için.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi. Adaleti hisset.
Sanki altında red var diye aldım yani ona göre. Adam rakibin red'i çekmiş çünkü.
Bundan hızlı mısın?
Rahat ol kanka, benim de hasarım yerinde zaten. Sağlam bir fight'la toparlarız.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Ben de geliyorum. Bekleyin şimdi.
Arkalıyorum bunları.
Geldim. Önde, önünde.
Ya ooo.
Güzel geldik de yemedi. Dur toparlayacağız, bekle, rahat ol. Bizde maç. Rahat olun ya.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Üzerinde adın yazılı bir kurşunum var.
Hadi Alu.
2'de 2. Bir düşmanı katlettin.
Bitir bitir.
O nereye gitti lan? Dur şu minyon gelsin, base'e gitmiş.
Bunların adaletin kavramayacağından eminim.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam. Bu kadar ya. Tek fight.
Katledildi.
Yam yam gibi kuleye saldırdık. <laughs> Abi hasarımın iyi olduğunu biliyordum da işte vuramıyordum.
Victory!
Yani bir türlü o pozisyonu denk getiremedik ama neyse ki 10 puanımızı hanemize yazdırabildik arkadaşlar. 8.4 güzel bir puan. Sağlam bir maç olmuş. Gus'tan hayır gelmemiş abi. <laughs> Gus bizi felç geçirtti ama iyiydi yani, eğlenceli bir maçtı. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.